Selamünaleyküm arkadaşlar. Nursel'den El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte bu iğneden tığa çevirmiş olduğum namaz örtülerinde kullandığımız Japon gülü denen motiflerimizin ikincisini yapacağız. Modelimiz böyle görüldüğü gibi papatyaya benziyor arkadaşlar. Dün diğer üçgen olan modeli yapmıştık. Bugün de bu papatyamızı yapacağız inşallah. Modelimizin yapılışına geçelim. Dünkü videomda hangi ipleri kullandığımı, kaç numara tığ kullandığımı detaylıca anlattım arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yine burada da söyleyeyim, ben 20 numara tığ kullanıyorum. Ama benim elim sıkı olduğu için ben 20 numara kullanıyorum arkadaşlar. Eğer sizin elleriniz gevşekse, sık yapamıyorsanız 21 ya da 22 numara kullanabilirsiniz. İplerime gelince arkadaşlar, ben genelde Yabalı marka kullanıyorum. Yani daha güzel geliyor bana. Altın başak kullanmıyorum. Yabalı ya da Leylak marka ip kullanıyorum. Suni ip de kullanmıyorum arkadaşlar ben. Yani tığ işlerinde biraz suni ip bana çok ince geliyor. Böyle bilmiyorum ama ben kullanmıyorum. Bildiğimiz Leylak, Yabalı marka polyester ip kullanıyorum. Modelimizin yapılışına geçelim hemen. Öncelikle tohumumuzu yapalım sarıyla. Hemen bir tane sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine ipimizi sabitledik. Bunun içine 16 adet sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 2. Ben şöyle parmağımdan çıkardım, biraz daralttım. 3 4. Şöyle şunları kenara alalım. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 adet sık iğnemizi yaptık. Şöyle kapatıyoruz. Çok fazla bu yuvayı kapatmayın arkadaşlar. Şimdi üzerine bunun yine öreceğiz. Çünkü çok fazla kapanmasın. Şimdi 16 adet sık iğnemizi yaptık. İlk başta yaptığımıza batıp kaydırma işlemi yaparak burayı kapatıyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Tıpkı şu bildiğimiz halkaları dolar gibi, serum diyoruz biz ona. Bu halkaları dolacak gibi bunun içini dolduruyoruz. 1 2. Çok fazla sık yapmayın arkadaşlar ki yukarısı kırışık durmasın, düzgün dursun. 2 oldu. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 adet sık iğnemi yaptım. Bunu da yine ilk başta yaptığımıza bağlıyoruz. Kaydırma işlemi yaparak bir tane zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi içi doldu zaten ama şimdi sıkıca çekip biraz daha kapatıyoruz içini. Şöyle tohumumuz bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Şimdi sarıyla işimiz bitti. Onu kaldıralım. Şimdi ben lilayla yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Yabalı marka yine kullandığım ip. Hatta numarasını da bakayım arkadaşlar. Yabalı marka 553 numaralı ip arkadaşlar. Evet. Şimdi ipimizi herhangi bir yuvaya sabitliyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane boşluk bırakıp dördüncüye batıyorum. Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 15 adet olduğumuz için zaten 5 adet de yaprak yapacağız. Yani aralarında 3, 3 çarpı 5 15. Yani hepsini eşit şekilde dağıtıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ikinciyi de yapıyoruz. Kaydırma işlemi yaparak yine 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da yaptık. Yani iki tane boşluk bırakıp üçüncüye ipimizi batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Dördüncüyü de yaptık. Şöyle ipimizi arkaya alalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ilk yaptığımız, ilk ipimizi sabitlediğimiz yere batıyoruz. Sonuncuyu da şu şekilde.
Böyle yaptık arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi ilk yaptığımız yuvanın arasına şöyle arasına batıp oraya geçtik. Bu bir tane sık iğne sayıldı arkadaşlar. Oraya geçtiğimiz ilmeğimiz bir tane sık iğne sayıldı. Bir olmuş oldu. 2, 3, 4 adet sık iğne yaptık bu yuvanın içine. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çevirdik tersine. Tıpkı dünkü yıldız modelde de yaptığımız gibi ilk sık iğnemize 2 tane yapıyoruz. 1, 2. Diğerlerinin üzerine hepsine bir tane batarak ilerliyoruz. Artırma işlemi yaparak. Şimdi burada 5 adet ilmeğimiz oluştu. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Modelimizi tekrar çevirdik. Yine ilk sık iğnemize 2 tane doluyoruz. 1, 2 tane yaptık. Diğerlerine birer tane yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Burada parmaklarınıza dikkat edin arkadaşlar. Batabilir çünkü sık iğne olduğu için biraz zor olabilir. Bir tane zincir çektim. Tekrar dönüyorum. İlkine yine 2 tane batıyorum artırma işlemi yapıp 2 oldu. 3, 4, 5, 6. Dikkat edin, tek ip almayın arkadaşlar. 7. Bir tane zincir çektim. Tekrar döndürdüm. Yine ilkine 2 tane yapıyorum. Diğerlerinin hepsine birer tane. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar bir tane zincir çektim, döndürdüm. İlkine 2 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu en sondaki biraz zor oluyor. Yine bir tane zincir çektim, döndürdüm. İlkine yine 2 tane batıyorum. 1, 2. Diğerlerine yine birer tane yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine bir zincir çektim, döndürdüm. İlkine 2 yapıyoruz. Devam ediyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Şöyle tekrar şimdi son sıramızı yapalım. Bir zincir çektik. Yine ilkine 2 tane batıyoruz. Toplamda 12 adet ilmeğimiz oluyor bu son sırada. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 adet artırmamızı yaptık arkadaşlar. Yani 12 ilmek olana kadar ilmeklerimizi artırdık. Şimdi eksiltme işlemine geçiyoruz. Bir tane zincir çektik yine. Modelimizi çevirdik. Bu sefer ilkine hiç batmadan direkt ikinciye bir tane batıyoruz. Yani hepsine birer tane batıyoruz ama ilkine batmadan geçiyoruz. Şimdi burada 11 adet ilmeğimiz kalacak arkadaşlar. Birer tane artırıp birer tane eksiltme yapıyoruz. Her sırada bir tane. Şimdi 11 ilmeğim oldu. Tekrar zincirimi çektim, modelimi çevirdim. İlkine, şu ilke batmıyoruz. Hemen yanındakine. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Gördüğünüz gibi tekrar bir zincir çektim, modelimi çevirdim. İlkine batmıyoruz yine. Yanındakine batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 kaldı. Tekrar bir ilmek aldım, bir zincir çektim, döndürdüm. İlkine değil ikinciye batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Yine zincirimi çektim, çevirdim. İlkine değil ikinciye batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane ilmeğim kaldı. Son sıramızı yapalım. Yine zincirimizi çektik, çevirdik. İlkine değil ikinciye batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane ilmeğimiz kalana kadar yaptık. Bir tane zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Evet. 6 tane ilmeğimiz kalana kadar eksiltmemizi yaptık. İpimizi kopardık arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci yanındakine geçelim. Hemen aldık. Bu ikinci yuvamıza hemen dikkat edin, sarısını almayın arkadaşlar tohumdan. Zincirin arasından battım. Şimdi bunun içine 4 adet sık iğne yapıyoruz. 1 oldu. 2 3 4. Yani ipi sabitlediğiniz de sayılıyor arkadaşlar. Onunla birlikte 4 adet sık iğne yapmış oluyorsunuz şu şekilde. Yine bir zincir çekiyorum. İlkine 2 tane. 1 2. Hemen yanındakilere, kalanlara birer tane batıyoruz. Yani 4'tü. 5 tane ilmeğimiz olmuş oluyor. Birer tane artırma yapıyoruz. Şu şekilde. Yine zincirimi çektim, çevirdim. İlkine 2 tane. 1 2. Yanındakilere yine birer tane yapıyoruz. Evet, 6 tane ilmeğim oldu. Şimdi bu şekilde arkadaşlar 12 adet ilmek olana kadar artırmamızı yapıyoruz. Ondan sonra eksiltmemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 12 adet artırmamızı yaptık. Yani son olarak 12 adet ilmeğimiz kalana kadar artırmamızı yaptık. Şimdi kesme işlemine geçelim. Bir tane zincirimizi çekiyoruz yine. Bu sefer eksiltmede arkadaşlar biraz önce de yaptığımız gibi ilkine değil de ikinciye batarak ilerliyoruz. Her sırada bir tane ilmek eksiltiyoruz. 12 idi. Şimdi 11'e düşürüyoruz.
11 ilmeğimiz kaldı. Şimdi tekrar bir zincir çekiyoruz. Modelimizi çevirdik. Yine 1'e değil de ikinci sık iğnemize batıyoruz. Bu sefer de 10 adet ilmeğimiz kalıyor arkadaşlar. 10 adet kaldı. Şimdi tekrar zincirimizi çektik. Yine ilkine değil ikinciye batarak 6 tane ilmeğimiz kalana kadar eksiltme işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. En son sırada 6 tane ilmeğimiz kalacak. Her sırada bir tane ilmek kesiyoruz. İlkine değil de ikinciye batarak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapraklarımız bu şekilde. Diğer 3 tanesini de aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi hepsini yaparsam bu videomuz çok fazla uzayacak. Şimdi sırada kontürlerimizi geçeceğiz. Onu yapalım. Diğer 3 yaprağı da bitirdikten sonra yapıyoruz. Çünkü kontür çekerken hiçbirini koparmadan direkt yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şu 4 adet ilk sırada yaptığımız sık iğnenin en dibine batıyoruz arkadaşlar, ilkine. Buralarda biraz zorlanabilirsiniz. Kaydırma işlemi yaparak yine arkadaşlar ipimizi sabitledik. Bir tane zincir çekiyoruz hemen yanındakine. Bu kontürde arkadaşlar her sıraya, yani gördüğünüz bütün bu küçük yuvaların hepsine batarak ilerliyoruz. Ve bir tane zincir, bir tane kaydırma işlemi. Bir zincir çektim, hemen yuvaya battım. Kaydırma işlemi yaptım. Şöyle bir tane zincir çektim, hemen diğer yuvaya geçtim. Kaydırma işlemi yaptım. Bir zincir, bir kaydırma işlemi. Bir zincir, bir kaydırma işlemi yaparak şu şekilde incecik bir kontür geçiyoruz buraya. Normal sık iğne de yapabilirsiniz tabii ki ama daha çok iğne oyasına benzemesi için ben böyle yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz bu zorunuza gidebilirse, hani zorlanırsanız bunu yapmakta normal bildiğimiz sık iğne de yapabilirsiniz. Bir zincir, hemen yanındakine. Dediğim gibi hiçbir sırayı, hiçbir bu küçük gördüğünüz noktaları atlamadan bütün çevresini dolandırıyoruz arkadaşlar. Bir zincir ve bir tane kaydırma işlemi yaparak hepsini dolandırıyoruz. Sıralarda, o yuvalarda atlama yapmadan hepsini geçiyoruz.
Bu özellikle köşelerde ayrıyeten yapmayın ki arkadaşlar tepeleri biraz daha yuvarlak oval gözüksün diye köşeyi belirtmeden yaparsanız daha güzel olur. Şöyle hepsinin içine batarak bir tane zincir, bir tane kaydırma işlemi yapıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu köşeleri belirgin hale getirmeden direkt geçiyoruz. Bir tane zincir, hemen yuvaya batıp kaydırma işlemi yapıyoruz. Bir tane zincir, kaydırma işlemi. Sakın araları, bu sıraları atlamayın arkadaşlar. Bütün yuvaların hepsine batın. İnanın tığla yapması, evet kolay, tığ işi bilen herkes yapabilir ama arkadaşlar hiç kolay değil. Gördüğünüz gibi çok zor. Sık iğne. O yüzden emek veriyorsunuz. Güzelce yapmaya çalışalım inşallah. Evet, bütün yuvaların hepsine batıyoruz. Son olarak 4 adet yaptığımız sık iğneli olan yere de battık. Bir tane zincir çekiyoruz. Hiçbir yere batmadan direkt diğerinin ilk 4 adet çektiğimiz sık iğneye geçiş yapıyoruz. Hemen direkt ona geçtik. Yine bir tane zincir çekiyoruz. Bunun da bütün çevresini bir zincir bir kaydırma işlemi yaparak bütün çevresini geziyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak yine dibine geldik. En sonuncuyu da yaptım ben. Şimdi burada bırakıyorum. Diğer yaprakları yaptıktan sonra diğerlerine de geçerim. Şimdi kontürümüz de bu şekilde. Şimdi hemen yaprağımızı da yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalıp gibi oluyor. Ben 20 numara kullandığım halde bu şekilde oluyorsa 21 ile 22 ile daha da sert olur ama bence hiç gerek yok. Ama dediğim gibi eliniz sıksa 20 numarayla yapın arkadaşlar. Yoksa onun dışında 21-22 ile yapabilirsiniz. Yeşil ipimi aldım ben.
Modelimizi alıyoruz. Tam ortasından arkadaşlar, şu ortadakinden ipimizi sabitliyoruz. Dikkat edin yine dediğim gibi parmaklarınıza kaydırma işlemi yaparak ipimi sabitledim. Bir tane ilmek alıyorum. Diğerinin karşısındakinin de tam ortasından batıyorum. Bu beyaz kontür olandan çıkardım. Şöyle normal bildiğimiz sanki trabzan yapar gibi bir iki defa da çıkardım. Şu şekilde bir köprü oluşturduk burada. Şöyle. Şimdi buraya bir tane zincirimizi çekiyoruz. Buraya 6 adet sık iğne doluyoruz. 1 2 3 4 5, şöyle biraz itelim. 6 adet sık iğnemizi dolduk. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi eksiltme yapıyoruz. Dibindekine değil hemen ikinciye battık. 1 2 3 4 5. Bir tane zincir çektim. Yine ilkine değil ikinciye batıyorum. 1 2 3 4. Zincirimi çektim, tekrar çevirdim. İlkine değil ikincisine. 1 2 3. Tekrar zincir çektim, çevirdim. İlkine değil ikincisine. 1 2. Tekrar zincirimizi çekiyoruz. İlkine değil ikinciye. Bir tane ilmeğimizi yaptık. Bir tane de zincir çekip ipimizi kopardık. Şöyle düz yüzünü çevirelim. Yaprağımız da bu şekilde. Bu modelin yaprağı bu şekilde. Diğeri daha bir farklıydı arkadaşlar. Bu modeli de bu şekilde yaptım. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi 6 tane sık iğne yapıyoruz. 6, 5, 4, 3, 2, 1 kısaltma yani eksiltme yaparak burayı böyle bitiriyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen buradaki damarlarını da yapalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben iğneme ipimi geçirdim. Normalde kremle yapmam gerekiyor ama İpimi koparmak istemediğim için sarıyla geçeceğim bu sefer. Sonradan değiştiririm ben. Burada şimdi arkadaşlar en alt tabanımızda 4 tane sık iğne yapmıştık. Şimdi onun ortalama tam ortasından olacak şekilde arkasından ipimizi şöyle çevirelim. Şöyle ortasındakinden ipimizi geçirdik. Buraya sabitledik. Arkada birazcık bırakın. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. sıraya şöyle sonun bir altına ipimizi geçirdik. Şimdi buradan hiç aşağıya inmeden bir sıra yukarı çıkıyoruz. Onun tam ortasından geçirdik şöyle. Dediğim gibi hiç aşağıya inmeden direkt arkadan geçiriyoruz. Yukarıya geçişi arkadan yapıyoruz. Yukarı geçirdik. Şimdi direkt aynı yere aşağıya indik. Şu şekilde. Şimdi tekrar bu ilk yaptığımızla aynı ayar olan şuraya ipimizi tekrar geçirdik. Yine onu da dibine indik. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Hemen hiç ipimizi koparmadan diğerine geçiş yapıyoruz. Diğerine geçtik. Bunun da aynı buradaki sırasıyla aynı olan hemen buraya ipimizi geçirdik. Hemen arkadan hiç aşağıya inmeden direkt geçiş yapıyoruz yukarıya. Şöyle yukarıya geçtik. Bir ya da iki sıra bırakarak onu siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha uzun, isterseniz daha kısa yapabilirsiniz. İsterseniz hiç yapmayabilirsiniz. Şimdi bunu geçtik yukarı. Tabanlı kısımlarına dikkat edin arkadaşlar. Üçü de, iplerin üçü de aynı noktada olacak, birleşecek. Aynı yere iniyoruz. Şöyle. Şimdi tekrar bununla ilk yaptığımızla aynı ayar olan sıraya geldik. Şöyle. Onu da yaptık. Yine en aşağıya iniyoruz. Bu şekilde. Şöyle. Sonra diğerine devam ettiğimiz diğer yapraklarına da yaptıktan sonra ipimizi şu ilk yaptığımızla birlikte, çünkü aynı noktaya gelecek. Onunla bir güzel düğüm atıp ipimizi kesip eritiyoruz arkadaşlar. Modelimizin yapılışı bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Çok zor, çok zahmetli bir model ama bir o kadar da çok güzel bir model. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.